Merhaba, bu videoda sizlere Gaziantep'te ormanda odunculuk yapan adamın gece dere kenarında çamaşır yıkayan, yıkadığı çamaşırları çalılıklara seren esrarengiz bir kadınla yaşadığı ilginç bir olayı anlatacağım. Bu kanalda insanların yaşadığı hayat hikayeleri anlatılmaktadır. Kanalımızda bunun gibi birçok videolar bulunmaktadır. Kanalımızdaki diğer videolara da göz atabilirsiniz. Sizin de anlatmamı istediğiniz hikayeleriniz varsa bize gönderebilirsiniz. İyi dinlemeler. Benim adım Ömer. Sizin kanalınıza tesadüfen denk geldim. Benim de sizlere anlatmak istediğim bir hikayem var. Umarım seslendirirsiniz. Ben Gaziantep'te yaşayan bir adamım. Antep'in bir köyünde çiftçilik yapıyorum. Anlatacağım birkaç tane olayım var. Birincisini anlatmak istiyorum. Evli bir adamım. otuz iki yaşındayım. Çiftçilik, hayvancılık, odunculuk, köyde yapılabilecek ne kadar iş varsa hepsini yapıyorum. Kış ayıydı. Köyde doğal gaz ne gezer? Sobada odun, tezek yakarız. Isınmaya çalışırız. Odun da dünya para. Evim dört oda. Bu odaların ikisinde sabaha kadar soba yanıyor. Odun mu dayanır? Verdikçe odunu daha fazlasını istiyor. Antep'in kışını bilen bilir. Adamın ilikleri donar soğuktan. Havalar soğumadan ormana gider, çürümüş, kurumuş, toprakla ilişkisini kesmiş ağaçları keser, odun haline getirir, eve taşır, stok yapardım. Ama bu işi genelde hava karardıktan sonra yapardım. Canlı ağaç kesmiyorum ama ne olur ne olmaz. Yakalanırsam derdimi kimseye anlatamam diye gece belli saatlerde gider, odunumu yapar, eve taşırdım. Yine böyle bir geceydi. Saat gece yarısı bir gibi ormanın derinliklerine daldım. Odunumu yaktım. Bu arada budanmaya ihtiyacı olan ağaçları da budardım. Çıkan odunu da parçalara ayırır, kamyonete yüklerdim. Ben odunları parçala böl derken saat bayağı ilerledi. Bulunduğum alanın elli metre ilerisinde de küçük bir akarsu vardı. İşim bittikten sonra oraya gidip elimi yüzümü yıkamak istedim. Ama beni şaşırtan bir durumla karşılaştım. Derenin kenarındaki çalıların üzerine serilmiş onlarca bembeyaz örtüler, çarşaflar, bez parçaları vardı. Etrafta da kimse yoktu. O tarafa doğru gittim. Dokunup koklamaya başladım. İnanır mısınız? Mis gibi kokuyordu. Kuruydular. Allah Allah dedim. Dere kenarına inip ellerimi daldırdım.
Elimi, yüzümü, ayaklarımı yıkadım. Yukarı çıkıp çalılara serili bir bez parçasını alıp elimi yüzümü kuruladım. Tekrar yerine serecekken arkamdan biri bana "Şşt" dedi. Ne kadar korktum anlatamam. Karanlık bir yerde bir anda ses vermesi aklımı almıştı. Arkamı dönüp baktığımda yetmiş yaşlarında bir teyze bana bakıyordu. Siyah başörtüsü vardı. Yüzündeki deriler o kadar buruşmuştu ki görseniz sanki kanı çekilmişti. Sen ne hakla benim saatlerce yıkadığım giysileri kirletirsin dedi. Ben ise özür dilerim teyze, kusuruma bakma, bilmeden oldu, affet dedim. Kadın sinirli bir şekilde al o giysiyi oradan, dereye in, iyice yıka, tekrar ser dedi. Ben ise tamam teyze, hallederim deyip bez parçasını aldım. Dere kenarına indim. Bez parçası dediğim şeyi yastık kılıfı boyutunda düşünün. Derede yıkarken kadın yanıma geldi. Sana ceza, bunları da yıkayacaksın deyip bir çuval dolusu bez parçalarını yanıma koydu. Yapma etme teyze, eve gitmem lazım. Saat geç oldu. Evdekiler merak eder. Daha odunlar var dedim. Ama kadın illa yıkayacaksın diye diretiyordu. Kusura bakma teyze, yıkayamam dedim. Ayağa kalkmamla kolumu tuttu. Sıkmaya başladı. Yıkayacaksın dediysem yıkayacaksın diye bağırmaya başlayınca benim oradan bir kaçışım var, size anlatamam. Onun bir cin olduğunu o an anladım. Ben düşe kalka koşarken sanki o da arkamdan geliyormuş gibi homurdanma seslerini duyabiliyordum. Kamyonetin yanına kadar geldim. Çalıştırıp eve gittim. Ama Allah sizi inandırsın. Kamyonetin arkasına yüklediğim odunlardan bir tanesi bile yoktu. Saatlerdir uğraştığım, araca yüklediğim bir tane odun yerinde yoktu. Eve geçtim. O vakitlerde annem benimle beraber yaşıyordu. Sabah namazı için uyanmıştı. Yanına gittim. Anne, ne olur bana oku. Ormanda bunları bunları yaşadım dedim. Annem ise verilmiş sadakan varmış. Gece vakti oduna gitme. Bir gün cinler seni çarpacak diye dilimde tüy bitti dedi. Al işte gördün mü? İyi ki çarpılmamışsın. Odunlarını da çalmışlar. Oh olsun sana. Belki bir daha gece vakti tenha ormanlara gitmezsin dedi. Bu olayı bu şekilde atlattım. Kendime gelmem günlerimi aldı. Kısa bir süre odun kesmeye gitmedim.
Ama gitmem de lazımdı. Kışı geliyordu. Evde yakacak odun yoktu. Parayla neden almıyorsun diyecekleriniz illaki olacaktır. Emin olun kestiğimizden daha fazlasını satın alıyorum. Sobası var, tandırı var. Köyde odun demek altın demektir. Yine ormana gittim. Ama bu sefer akşam saat on gibi başka bir konuma gittim. Dere kenarı olan yere gitmedim. Odunları kesiyorum ama kulağımda hep tık, tık, tık diye bir ses var. Motoru durdurdum. Sesin geldiği yere odaklanmaya başladım. Ama koca ormanda ses öyle yankılanıyordu ki nereden geldiğini bulmak imkansızdı. Dua ede ede işimi yapmaya devam ediyordum. Belli bir süre geçti. Motorla işim bitti. Odunları araca taşıma sırasında bana doğru yaklaşan ayak sesleri duymaya başladım. Yaprakların hışırtısından birisinin geldiğini anlıyordum. Ama görünürde kimse yoktu. İşimi hızlı yapmaya başladım. Sesler iyice yaklaşırken karşımda siyah bir dağ keçisi belirdi. Allah belanı vermesin. Sen miydin deyip yanına gittim. Kıllarından tuttum. Sevmeye başladım. Ben onu severken tık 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 sesi tekrar gelmeye başladı. Orta yaşlı, sakalı uzun, kısa boylu, başında külah şeklinde şapkası olan bir adam belirdi. Ellerinde tuttuğu şeyleri birbirine vurarak ses çıkartıyordu. O keçiyi bırak, o sana gelmez, o benim dedi. Ama elindekilerini birbirine vurmaya devam ediyordu. Benim keçiyle bir ilgim yok. Yanıma geldi. Merakımdan yakaladım dedim. Adam iyice yanıma yaklaştı. Boyu benim yarıma kadar geliyordu. Ellerinde birbirine vurduğu şeyleri bana gösterdi. İki tane kocaman salyangozdu. O an besmele çeke çeke geri çekildim. Ayaklarına baktım. Yemin ederim ayak denen bir şey yoktu. Toynak gibi bir şeye benziyordu. Felak, Nas okumaya başladığım anda keçiyi kıllarından tutup yanımdan uzaklaşmaya, giderken de bir daha bu saatte buralara gelme diye söylenmeye başladı. Sonra da karanlığın içinde kayboldu. Ben hemen odunlara baktım. Neyse ki bu sefer odunlarımı çalmamışlardı. Yerde kalan odunları orada bıraktım. Kamyonetteki odunları eve götürdüm. O gün bugündür gece saatlerinde ormana gitmeye tövbe ettim. Bazılarınıza şaka gelebilir. İnanmayan olabilir. Bilin ki ben onları gördüm. Benim avantajım bana zarar vermediler. Zaten neden versinler ki?
Onlar bana göründü. Benim bir zararım olmamıştı. Bu olayları üzerimden atmam kolay olmadı. Ama anlatırken bile tüylerim diken diken oluyor. En zor olan olayımı eşim doğum yaptıktan sonra lohusalık döneminde yaşadım. O olay beni çok etkilemişti. Allah bize evlat nasip etti. Erkek evladım oldu, Allah'a bin şükür. Doğumdu, gelendi gidendi, tebriklerdi derken yine eşimle baş başa kalmıştık. Anacım da çocuğun kırkı çıkana kadar bizde kalıyordu. Ben al basması, al karısı nedir bilmem. Duymadım da. Annem bana geceleri karının yanından ayrılma, tuvalete bile kalkma. Odanın içinde erkek kokusu olsun. Al karısı erkek kokusundan korkar gibi şeyler söylüyordu. Ben de anneme bu saçmalıklara inanma diyemiyorum. Çünkü odun keserken yaşadıklarımdan sonra bu tarz varlıklara inancım kat be kat artmıştı. Bir gece yarısı eşim uykusunda bağırarak çocuğumu ver bana, bırak onu diye haykırmaya başladı. Zor bela uyandırdım. Eşim hemen çocuğun beşiğine gitti. Kucağına aldı. Öpmeye, koklamaya başladı. Seslere annem de uyanmıştı. Odamıza geldi. Eşimi sakinleştirdi. Ne oldu kızım? Anlat dedi. Eşim anlatmaya başladı. Bilmiyorum anne. Odamda tuhaf bir kadın vardı. Kapkara giyinmiş. Ağzı burnu domuz gibi bir kadın. Başucumda durmuş bana bakıyordu. Sen de kimsin? Çık odamdan dedim. Bu arada sevgili dinleyenler, siz al karısı hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sen de kimsin dedim. Çık odamdan dedim. O ise bana sadece bakıyordu. Sonra yatağın üzerine çıktı. Üzerime gelmeye başladı. Gelme, beni rahat bırak, git buradan diye bağırmaya başladım. Ama boğazıma yapıştı. Beni boğmaya başladı. Ben ona direnemiyordum. Pis kokuyordu. Üzerinde hamam böcekleri, kurtlar geziyordu. Kulağıma eğildi. Seni öldüreceğim. Ciğerini çocuklarıma yedireceğim. Bebeğini de domuzların çamuruna atacağım diyordu. Sonra üzerimden kalktı. Uçarak beşiğin yanına gitti. Bebeğimi aldı. Kahkaha atarak odadan çıkıyordu. Bebeğimi ver diye bağırsam da beni duymuyordu. Yatağımdan kalkamıyordum. Sanki elleri halen boğazımdaydı deyip ağlamaya başladı. Annem Kur'an'ı getirdi. Biraz okudu. Eşim anca rahatladı. Sabah ezanına kadar korkudan uyumadı. Uykuya daldıktan sonra annem bana bu al karısı İlla gelir lanet olasıca. Lohusa kadını korkutur dedi. Endişe etmeyin, zarar veremez. Ama sen yine de ayık yat. Bebeğin kırkı çıkana kadar uykusuz kalacaksın dedi. O gün böyle bitti. Birkaç gece eşim rahat uyudu. Üç gün sonra yine kabus görmeye başladı. Çığlık atarak odadan çıktı. Evin kapısını açtı. Ahıra doğru koşmaya başladı. Bebeğim, bebeğim diye bağırıyordu. Annemle ben peşinden ahıra koştuk. Eşim kuzulardan birini kucağına almış, öpüp kokluyor. Benim canım oğlum, ben yanındayım diye kuzuya sarılıyordu. Belli ki halen uyku ile uyanıklık arasındaydı. Ben eşimin yanına yaklaştım. Ver biraz da ben seveyim oğlumuzu dedim. Kuzuyu ondan aldım. Annem de hemen eşimi oradan aldı eve götürdü. Elini yüzünü yıkayıp ayılttı. Eşim kendine geldiğinde yine o kadın geldi. Bebeğimi aldı, ahıra götürdü. Ama bu sefer yatağımdan kalktım. Onu ahırda yakaladım. Bebeği ondan aldım diyordu. Biz bir şey çaktırmadık korkmasın diye. Aferin sana benim cesur karım deyip yalandan destek oldum. Bitmek bilmeyen lohusalık dönemi artık beni de korkutmaya başlamıştı. Bizi mi buldu bu al karısı laneti diye başka bir gece uykuya daldım. Eşimi de sımsıkı sarmıştım. Hatta ona benim gömleklerimden birini giydirmiştik. Erkek erkek koksun diye. Saat kaç oldu bilmiyorum ama uykumla uyanıklık arasında bir yerlerdeydim sanki. Hayal meyal bir karartı gördüm. Eşimin tam karnının üzerine oturdu. Tam eşimin boğazına yapışacakken tuttum onu. Her tarafı kıllı, yapış yapıştı. Onu kaldırdığım gibi duvara vura vura perişan ettim. Sonra da diğer duvara fırlattım. En son duvardan süzüle süzüle aşağıya kadar kaydığını hatırlıyorum. Gerisi yok. Sabah uyandığımda bu yaşanılan kötü bir kabustu elbet biliyordum ama gerçekçi gibiydi. Kabusumu anneme anlattım. Annem, eline sağlık oğlum. Lanetliyi öldürmüşsün. Karına karışamazlar. Özellikle de senin kokunun sindiği hiçbir ortama artık giremezler. Allah'ın izniyle kurtulduk dedi. İki gün sonra sabah erkenden uyandım. Koyunları beslemek için ahıra gittim. Baktım ki kuzunun bir tanesi ahırın orta yerinde kanlar içinde yatıyor. Yanına gittiğimde ne göreyim? Kuzunun karnı resmen boşaltılmış. İç organları yerinde yoktu.
Hemen eve gittim. Anneme haber verdim. Eşime belli etmedim korkmasın diye. Annem ahıra geldi. Manzarayı görünce şok oldu. Bu vahşi hayvan işi değil oğlum. Bunun altında başka sebepler var. Allah hayra çıkartsın dedi. Sen bu kuzuyu al, dere kenarına göm, evden uzak olsun dedi. Ben kuzuyu kamyonete yükledim. Dere kenarına götürdüm. Ama ormanda cin gördüğüm dereye değil. Bu başka bir dere. Köyün yakınındaydı. Çukur kazdım. Kuzuyu çukura koyup üzerini kapatacakken karşımda simsiyah bir varlık gördüm. Elleri kan içindeydi. Sol elinde de büyük bir et parçası vardı. Hava yeni yeni aydınlanıyordu. Sabah ezanı daha okunmamıştı. Elindeki et parçasını göstererek bu senin kuzunun ciğeri. Bizden birini öldürdüğün için her gece bir hayvanının karnını deşip ciğerini yiyeceğim dedi. O sırada hoca Allahu Ekber diyerek ezan okumaya başladığı anda varlık gözden kayboldu. Çukuru kapattım. Eve gittim. Olayı anneme anlattım. Allah kahrede onları. Bizi mi buldu lanet olasıcalar deyip sen evde bekle. Ben imamın yanına varıp geleyim dedi. Yarım saat sonra imamla beraber bize geldi annem. İmamla ahıra gittik. Durumu izah ettim. İmam bize ben bu durumu çözemem. Ben sadece okurum ama bu münafıklara dua işlemez. Yine geleceklerdir. Ta ki gözleri doyana kadar. Bir arkadaşım var. Musallatı çözer. Onu arayacağım gelsin dedi. Numan adında bir adamı aradı. Durumu izah etti. Telefonu kapattı. Yatsıdan sonra gelecek. Geldiğinde ben onu alır size getiririm dedi. Yanımızdan ayrıldı. Ben yine günlük işlerimi yapmaya devam ettim. Bu arada havalar iyice soğumuştu. Artık odun için ormana gitmiyor, parayla satın almaya başlamıştım. O günü bir kamyon odun geldi. Ahıra istifet falan derken gün akşam oldu. Akşam yemeğinden sonra İmam Efendi yanında bir adamla geldi. Bu bahsettiği Numan Hoca'ydı. Bu arada eşime de olandan bitenden bahsetmiştik. Zaten saklayamazdık. Biraz sohbetten sonra başımıza gelen bütün her şeyi Numan Hoca'ya bir kez daha anlattık. Numan Hoca bana ve imama kalkın ahırın oraya gidelim. Siz kadınlar da evde kalın. Bizim yanımıza gelmeyin dedi. Bir köşeye oturduk. Benim ahırımda soba tarzı ocak vardı. Bazen orada yemek yapar, çay falan demlerdim. Ocağı yaktım. Etrafına geçip oturduk.
Numan Hoca bana, sen al karısını öldürdüğün için sana musallat olmuşlar. Bu al karısı olayından bir adım öteye geçmiş bir durum. Bu musallatı çözeriz ama gece on ikiyi geçmesi lazım. Şu an saat on bir. Bir saat sonra işlemlere başlarız. Ama önce benim ahırın etrafını korumaya almam lazım. Siz oturun. on dakika sonra gelirim dedi. Çantasını aldı, dışarıya çıktı. Belli zaman sonra tekrar geldi. Koruma işi tamam. Şimdi lazım olacak malzemeleri hazırlayacağım dedi. Ahırın orta yerine çantasından çıkardığı yaldızlı bir bezi serdi. Üzerine bir takım taşlar, otlar, objeler, Arapça yazan kağıtlar koydu. Sonra da saatine baktı. Saat on ikiyi geçti. Gel, karşımda otur dedi. Bismillah dedim. Karşısına oturdum. İmam ise dışarı çıktı. Numan Hoca bana gözlerini sımsıkı kapat. Ne duyarsan ben sana gözlerini aç diyene kadar açma dedi ve okumaya başladı. Numan Hoca okurken benim vücudumu ateş bastı. Soğuk soğuk terlemeye başladım. Etraftan, sağdan, soldan homurdanma sesleri ve pis kokular duymaya başladım. Numan Hoca halen okumaya devam ederken bu sefer kulağımın dibinde nefes alma verme sesleri, vücudumda gezinen eller hissetmeye başladım. Sıkıntıdan, korkudan kalbim patlayacaktı. Ölmek üzere olduğumu hissediyordum. Numan Hoca Arapçayla konuşmaya, "Beni dinle iblis, bu aileyi terk ediyorsun. Onlar size zarar vermedi, siz verdiniz, siz bulaştınız" diye söylenmeye başladı. Ve inanır mısınız, ahırda sanki üçüncü kişi varmış gibi yine Arapçayla ölüm istiyorum diyordu. Numan Hoca'nın ayağa kalktığını hissettim. Yüksek sesle anlat bana, sebebi nedir diye bağırdı. Varlık anlamadığım konuşma tarzıyla hoca ile temasa girdi. Hoca da aynı şekilde ona karşılık veriyordu. Sanki dünya üzerinde bilinmeyen bir dille iletişim kuruyor, kendi aralarında şiddetli bir şekilde sözlü kavga ediyorlar gibiydi. on beş dakika sürdü. Ardından ortam sakinleşti. Benim içimdeki sıkıntı, korku bitti ama kendimi yorgun hissediyordum. Numan Hoca bana ayağa kalkmamı, rahat olmamı söyledi. Ardından dışarıya çıktı. İmam Efendi'yi ahıra davet etti. Daha sonra da bize uzun uzun açıklama yaptı. Numan Hoca'nın dediğini şimdi size aktarıyorum. Sen onların atasını öldürmüşsün. Eşine musallat olan al karısı buraya gelen varlığın atasıymış. Sen bir gece onu öldürünce onun soyundan gelenler senden korkup sana zarar veremediği için hayvanlarına saldırıp senden intikam alma derdine düşmüşler.
Ama merak etme, ben onlara hediyeler sundum. Bu hediyeler karşılığında seni, aileni ve hayvanlarını rahat bırakacaklar. Ben ise hocam bu ne saçma sapan bir durum. Hem bize musallat olmuşlar, bunun sonucunda zarar gördüklerinde yine musallat oluyorlar. Bunlarda mantık yok mu dedim. Hoca ise bizi onlardan ayıran en önemli şey bu. Mantık ve düşünce. Onlar bizim gibi düşünüp aklını kullanamaz. Eğer kullansaydılar bizden bir farkları kalmazdı. Onlar da her şeyin sonunda bizi yenemeyeceklerini biliyorlar. Ama yine de bizi korkutmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Sen bunları düşünme. Onlar insanları korkutmaktan başka bir şey yapamazlar. Sonuç olarak onları dize getirdik dedi. Ben ise hediye verdim dedim. Ne karşılığında anlaştın? Nedir bu hediye dedim. Hoca bana baktı. İki tane koçunu onlara verdim dedi. Yatsıdan sonra onları kesip parçalayıp ormana bırakacağız dedi. Olan yine bana oldu desene hocam dedim. Yapacak bir şey yok evladım. Buna da şükür dedi. Akşam yatsıdan sonra iki koçu İslami usullere göre kestik. Gece vakti ormanlık alana bırakıp eve döndük. Sonrasında ne oldu ne bitti inanın bilmiyorum. Tek bildiğim şey o günden sonra bir daha böyle durumlar yaşamadım. Aradan yıllar geçti. Eşim ikinci bebeğimizi doğurdu. Bu zamana kadar da onları ne gördük ne de hissettik. Bu yaşadığımız olayları atlatmak kolay olmadı. Önce ormanda, dere kenarında bana çamaşır yıkatan cin, sonra iki tane salyangozu birbirine vuran cin, al karısı belası. Kamyonetteki odunları çalan cinden bahsetmiyorum bile. Verilmiş sadakamız varmış. Manevi olarak bize zarar veremeden bu durumları önce Allah sonra da Numan Hoca sayesinde atlatabilmiştik. Şimdi bu durumlara, yaşanılanlara inanmayanlar illaki olacaktır. Cinler yoktur ya da cinler insanlara görünmez diyenler illaki olacaktır. Bunu diyenler Allah'ı inkar etmiş olur bence. Neden derseniz, madem cin yok, şeytan yok, o vakit Hazreti Peygamberimizle konuşan, onun sorularını doğru şekilde cevaplayan kimdi? Ya da Allah Cin suresini neden vahyetti? Kur'an'da neden cinlerin de adı geçiyor? Bir şeye inanmamak onun yok olduğu anlamına gelmez. Düşünsenize, yoktan var eden Yüce Allah, koca dünyayı, alemi, cihanı, kainatı yaratan, bunlarca güzellikleri yaratan, en önemlisi de bizleri kusursuz bir şekilde yaratan Yüce Allah, cinleri mi yaratamayacak? Bu kainatta, yerde ve gökte yaşayan bilmediğimiz kaç tane canlı var Allah bilir. Cinlere yok diyen insanlar bence insanlığı da yok saymıştır. Biz onları dumansız ateşten yarattık diye Yüce Allah müminlere bildiriyor. Basıp geçtiğimiz topraktan insan yaratan Yüce Allah'ı hiçe sayıp cinlere yok demek büyük bir acizliktir diye düşünüyorum. Peki sizin bu konudaki düşünceleriniz nelerdir? Sizce de cinler var mı ya da yok mu? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz mutlu olurum. Benim sizlere anlatabileceklerim bu kadardı. Zamanınızı ayırıp dinlediğiniz için hakkınızı helal edin. Hikayemizin sonuna geldik değerli dostlarım. Hikayeyi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Eğer sizin de anlatmamı istediğiniz hikayeleriniz varsa bize iletişim hesaplarımızdan gönderebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.